Hepsini yeme kocayı hepsini. Ih, ih.
Dişin çürür.
Dişim çürüdü.
Haydi ki karnın ağrır be.
Hepsini içme çayının hepsini içme.
Evet arkadaşlar çay muhabbeti.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Çay kanıza geldiniz.
Evet Afra bugün ne yapıyoruz?
Çay yapıyoruz. Çay partisi.
Oyuncak arkadaşlarla çay partisi yapıyoruz değil mi anneciğim? Ama sanki bir misafirimiz eksik mi Afra?
Evet.
Hangi misafirimiz eksik anneciğim?
Zürafa.
Zürafa! Aa bu zürafa da bugün geç kaldı aşkım. Neyse biz bir, bir arayalım mı? Bir ara bakayım nerede kalmış anneciğim bu?
Tık yapıyor tık tık.
Nerede kalmış bir bak anneciğim.
Hayır bana çay.
Hayır hayır bir arayalım önce. Nerede kalmış? Otur bakayım. Otur. Le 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 le.
La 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 la. Neden dermiyorum çünkü babam var. Hemen diyeceğim.
Ha babası mı evdeymiş? Gelecek miymiş?
Evet.
Ha tamam. O zaman biraz daha bekleyelim. Biz birer bardak çay içelim. Doldur anneciğim.
İşte.
Doldur birazdan gelecekmiş. Koca ayı sen de çay içecek misin? İçeceğim içeceğim tabii ki içeceğim. Huh, bu koca ayı da çok çaycı ha. Hadi doldur bakayım anneciğim doldur. Doldur. Ha. Ha içirsin. Hmm. Aa, kapı çaldı.
Aa.
Anneciğim mavi tavşanı da al onu da götür anneciğim. Birlikte gidin açın. Hadi bakalım. Hop. Hadi bakalım. Aç anneciğim aç. Açamadın mı yahu?
Sabahtan beri sizi bekliyorum. Neredesin?
Ay.
Nerede kaldınız ya?
Hoş geldin zürafa.
Hoş geldin.
Ya hoş bulduk Afoş sen de neredesin? Nerelerdesin canım?
Asıl biz seni bekledik zürafa.
Yüzünü gören cennetlik Afoş.
Ayağım ya yaptım ya.
Ne oldu ya?
Geç kaldım.
Geç kaldım evet çay mı yapıyoruz? Çay partisi mi var?
Hadi bakayım. Çay partisi yap.
Aa, kaynanam da beni seviyor ha. Hem de çok seviyor.
Kaynatan mı seni seviyor? Kaynatan nerede?
Hadi Afra hadi.
Çay
Zürafaya bir bardak çay koy anneciğim.
Zaman. Zaman da seni bekliyoruz Zürafa.
Evet ya ne zamandır seni bekliyoruz zürafa.
İşte yolu bunu da.
Oh. <laughs> Ay Afra düştü. Zürafa kardeşi düzelt. Ay çayın içine düştü ayol. Ay.
Aa, çay düştü inanılmaz şekilde.
İnanılmaz şekilde çay düştü arkadaşlar.
Zürafa yaptın. Düzgünce dur.
Düzgünce dur zürafa. Afra nereye gidiyorsun Afra?
Evet Afoş'un misafirinin evine şu an Ve çayın yanında ikramlar geliyor
Ay ikramlıklar getiriyor Allah'ım.
Oh, ay.
arkadaşlar. Ay ay.
Allah'ım bu zürafa da hiç yerinde
Ay.
Ya Afoş şu an neler yapıyorsun sen bu ne hazırlıklar yaptın kardeşim?
durmuyor. Vav ikramlıklar mı getirdin?
Ya dur ben yiyeyim şundan. Hış hış.
Aa, hepsini yeme ama dişim çürür.
Tamam. <laughs> evet arkadaşlar diş sağlığımız önemli. Hepsini yemek yok tamam mı? Ya Afoş gerçekten sen çok bıdıklı bir kızsın ha. Hele bir çay doldur da içelim.
Ya bize de bırak be. Hepsini yeme zürafa.
Fil kardeş şu an çayını içiyor. Gerçekten çok güzel.
Ay bu hortumuyla her şeyi yiyor ya.
Afoş hadi yedir bunlara. Afoş kendisi de yiyor.
Hmm.
Afoş sana da çay dolduralım mı?
Evet.
Çay doldur hadi. Kız elin yanar kız. Elin yanar kız.
Yiyeceğim sen ya.
Dikkat. <laughs> Dikkatli ol hadi. Koca ayının çayı bitmiş. Koca ayıya da çay koy. Ben de şundan
Koca ayının karnı o kadar büyük ki arkadaşlar doymuyor bir türlü.
Al koca ayı al sen de ye.
Hepsini yeme kuyayı hepsini. Ih, ih.
Dişin çürür.
Dişim çürür.
Haydi ki karnın ağrır be.
Hepsini içme çayının hepsini içme.
Evet arkadaşlar çay muhabbetimiz devam ediyor.
Ee, ya.
Şu anda Murat'a da çay koy. Aa garibim orada tek başına oturuyor yaşlı adam.
Ay onun uykusu gelmiş uyumuş.
Merhaba arkadaşlar. Ya bu Afoş bana hiç bakmıyor.
Aa, çay uyu.
Hayır onu çay koy. Ona bir de, bir de ikram yapalım. O yaşlı atımız. Mor atımız. Ver hele ver ver. Şu bonibondan biraz ver de yiyeyim. Çok güzel yahu. Ne kadar güzel şeyler. Oh oh. Çok çok yeme be. Aa Afoş yine yiyorsun ya. Afoş zürafa kardeşe de versene. Ya arkadaşlar bu Afoş bize hiç bonibon vermiyor. Hadi konuş zürafayla.
Herkese ç- dişin çürür diyorsun ama sen löp löp götürüyorsun Afra.
Hadi söyle. De ki zürafa kardeş tamam de ki al sana da al.
Sana da hepsini yeme.
Tamam kaç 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 kaç.
Hepsini yeme.
Tamam. Çay koy çay. Bana biraz da çay ver. Aa ördek kardeş.
Afra ne yapıyorsun?
Ördek kardeşe bakın arkadaşlar. Bu da burada garibim kalmış.
Arkadaşlar yakında Afra'nın dişi çürüyecek.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın tamam mı bıdıklar? Siz niye kanala abone olmuyorsunuz ya? Kış kış. Afoş yeter o ne hepsini yedin. Yemek yiyeceksin. Yemek yiyeceksin.
Al sana.
Kız döküler.
Dökülür.
Ver bakayım ver bakayım. Bana da ver bana da ver. Ben yemedim hiç bana da ver.
Ayağımı yapayım.
Kız bana da ver ne oldu? Az bir şey vereceksin ya. Hayır hayır hayır.
Versene.
Dökme hadi.
Hani paylaşacaktık? Hani paylaşmak güzeldi?
Hadi paylaşımcı ol. Neyse ben çay içiyorum arkadaşlar. Ben de içeyim çayımı.
Afra çok yeme anneciğim yemek yiyeceksin.
Çay dolduralım.
Koptun Afra. Ye, çikolatayı görünce Afra aramızdan ayrıldı arkadaşlar.
Hadi Afoş. Konuş ama.
Niye burada?
Ah, Ben de yiyeyim. Ah, Afoş da suyunu içiyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok çay ve çikolata yemeyin. Çünkü sağlığa, sağlığa değil de dişlerinize zararlı.
Evet.
Değil mi? Misafirimiz geldi. Hiç misafirimizle ilgilenmiyorsun. E şundan da yesem mi acaba kız? Ne diyorsunuz?
Niye? Tabii ki çikolata onlarda. Afiyet olsun.
Şundan da içeyim bir dakika dur bakayım.
Ama bana bana
Ah.
beni niye yiyorsun ya?
Seni de yiyeceğim ben seni de.
Al sana yumurta.
Ver bakayım ver bakayım. Sakın sen yeme bak. Bana vereceksin tamam mı? Arkadaşlar ben misafirim. Bana vermesi lazım ya. Ben misafirim.
Hı hı, evet.
Bana vermesi lazım değil mi?
Sana vermeli, evet.
Tamam o zaman sen Afoş bana ver.
Ama kendisi yiyor canavar gibi.
Hayır bana ver. Kız bana vereceksin tamam mı? Hayır. Hayır.
Afra ne yapıyorsun anneciğim? Kabuğunu da yedi. Ya bu zürafa da ne kadar aç bir zürafa.
Arkadaşlar zürafa <laughs> şu anda misafirhanede. Ay ben gidiyorum.
Afra.
Afra lütfen bizim başımıza iş açma. <laughs> Evet arkadaşlar şu anda zürafa artık gidiyor. Afoş beni yolculamak ister misin? Görüşmek üzere.
Afiyet olsun.
Sağ ol teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben gidiyorum hadi kendine iyi bak. Bıdık. Evet fil kardeş de kalkıyor. Arka- Arkadaşlar saat akşam oldu artık çay faslı bitti.
Uyku saati geldi artık.
Uyku saati. Arkadaşlar. Afoş ben gidiyorum bir şey diyor musun? Hadi konuşsana fille kızım.
Güle güle.
Gördüm.
Kendine iyi bak. Mutlu oldun mu bugün?
Doydun mu?
Bana değil ona diyor.
Doydun mu?
Doydum doydum teşekkürler. Afoş ben de gidiyor. Bir şey değil mi sen? Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Kendine iyi bak de ki.
Kendine iyi.
Sağ ol sağ ol. Sen de kendine has bak tamam mı? Mavi. Evet ördek kardeş de gidiyor. Merhaba Afoş ben gidiyorum bir şey değil mi sen?
Yine bekleriz.
Yine bekle.
Görüşmek üzere.
Hadi sen de diz be.
Kız bir dur. Aa, ben şundan birazdan alayım hele.
Ya ne işi var bu yaşlı atın?
Hele biraz da şundan alayım torunlara götürürüm yahu. Evet hadi görüşürüz Afoş.
Görüşürüz. Yaşı atsın.
Evet koca ayı da geliyor. Şu an koca ayı da yemeğini yedi.
Zaten bu koca ayı hiçbir şey bırakmadı.
Afoş görüşmek üzere bir şey diyor musun?
Yok.
Kendine iyi bak görüşürüz. Hadi kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar herkes kanalımıza abone olsun. Videolarımızı beğensin. Bu videoların devamı için kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.